Evet. Arkadaşlar normalde bu birinci, ikinci videodu. Arkadaşlar öbür videomuzdaki gibi 17 dakika oldu ve siz ben sıçtım. Arkadaşlar şaka ya, ne sıçması. Reklam arkadaşlar, reklam çoğu VPN'de var ve VIP'te. O yüzden hiç hiç ama hiç sıkıntı yok kuracak. Hadi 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 başlayalım. MB. Arkadaşlar hiç ama hiç. Arkadaşlar acı <laughs> ütün ne olduğunu söyleyemem. Ütü vallahi arkadaşlar ses çıkarttı. Arkadaşlar şu Allah'ın cezası söylemeyeceğim artık, sikeceğim. Pink. Arkadaşlar bağlan artık. Zaten VIP aç. Aa, VIP'i kapatmışlar. Kapanmış VIP. Şu aşağıdaki şeye niye basamıyorum? Yoksa reklam mı? Arkadaşlar niye olmuyor lan? Dolandırıldık. De şimdi de reklam çıkmıyor. Allah Allah, gecikme süresi 11 2 1 2 3 4. Arkadaşlar 2 saat mi yoksa 2 dakika mı? Hadi. Şu an çalışacak mı? Bak çalışmayacak mı? Yeter artık. Belki kapatamayız. Bir de o var. Şu gecikme süresi 2 saniye dedik. Saniye değil, bok oldu. Hadi artık. Şimdi bir havayı falan tutuyorum tabi. Arkadaş 19 7 2 S 2 yazıyor. Ah çalıştı hele. Bak hele. Her şükür çalışıyor. Biraz uzun sürüyor.
Denemeyi vallahi. Error. 3 dakika arkadaşlar. 3 dakika oldu yani açılmaz. Oh my god. What the fuck? 3 dakika oldu. Bakın zaten biliyorsunuz arkadaşlar ben ünlü değilim. Ama vallahi arkadaşlar şöyle kırıcı şeyler yazmayın. Ben ünlü değilim. Kendim biliyorum. Bakalım şimdi ben 60 ya da 37 ve 4. Abone kaç onu da bilmiyorum. Abone şimdi bilmiyorum. Bir dakika. 15 arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Ulan yazık iyi çalışıyor PKX. Evet. Kesinlikle. Benim evim var mı? Arkadaşlar benim yeni şarkı. Arkadaşlar en sevdiğim dans gösteriyorum. Ay bu değil lan. Bok gibi. Selam. Bunun sesini kısayım ben. Size az gelebilir. Bana acayip çok geliyor. Oha. Arkadaşlar oyun vallahi arkadaşımın PK'sine döndü. O kadar hızlı kırıyor. Arkadaşlar şimdi parkur yapacağız. Tabii arkadaşlar baba ne yapar? Hile yapar. Hile yapacağım. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Arkadaşlar VP kapatınca bir şey olmuyor. Tamam bir şey olmuyor. Sıkıntı yok da. Sıkıntı var aslında. O da sıçmak. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Benim eski hesabımda, yani o dediğim hesapta az önce arkadaşlar bir tane benim hesabım vardı. O hesaba girdim. Direkt bu şey bulunamadı. Öyle bir mevcudumuz yok. Küfür bile var arkadaşlar. Normalde oyunlar yani bir şeylerde küfür yoktur. Küfür edersin. Küfür onlar ediyor resmen. Ara sıra sesim uzaktan gelebiliyor. Çünkü zaten <laughs> kendime örnek yapıyorum Allah aşkına. Ben bir daha neydi lan? Kaç yaşındayım lan ben? Arkadaşlar ben kaç yaşındayım? Ay. Oğlum vallahi bir çekeyim hemen geliyor lan.
Elemayı çağırsam desem. Bakın elime hiç tanımıyorsun. Çünkü ben İngilizcemi hiç atmıyorum YouTube'a. YouTube'a belki atmış olabilirim. Aa, elemayı göstereyim. Bak, Buse diye bir sınav çekmiş arkadaşlar. Buse'nin saçından. Hayır, bunu da elleme. Oynamayın lan. Ya, yine engelli. Boş ver. İyi arkadaşlar. Allah ha şarj oluyormuş. Arkadaşlar baba hile yapar mı? Yapar. Baba bok çeker mi? Çeker. Çeker tabii. Ama bokunu yer mi? Siz bilin. Ama o beni sevmiyor arkadaşlar. Benim eski bir hesabımda ooo sizin ta edebilirsin. Ama şimdi abone onun engelledim. Neden diye sorun. Bana diyor ki sen çok kötü YouTuber'sın ama seni beğeniyorum biraz. İşte böyle demem olur. Bir bana lütfen diyebiliyor musunuz? Böyle deme olur. Deme şekli. Ben seni sevmiyorum ama izliyorum. Böyle deme mi arkadaşlar? Ay üşüdüm de. Oyun hızlandı. Vallahi oyun hızlandı. Baba sözü. Baba sözü. Baba sözü değil. Sözü. Ay. Açımdan söylendi. Bu sözü de tutacak ama. Oyuna birisi vermiş arkadaşım. Yok. Yapıyor. Benim sözüm o da bu. PK çok düşünüyorum. Oyun bile ben nefret ediyorum ya. Ama sizin tane şekerinizi öldürmeyin. Bir de arkadaşlar bana bunu bedavaya verdi, yani hediye. Kanka ben bunu çok istiyorum dedim. Ay şaka yaptım, ben bunu çaldım. Oğlum bize bunun hesabı burada. Oğlum. Oğlum çok güzel petler vardı. Kıskandım biraz. Kıskandım dedim. Pet. Arkadaşlar ben evin petleri sattım ya.
Bana 1000 TL verdi, hepsini harcadım. 1000 TL verdi. Hepsini harcadım. O sonra 48 milyon kalsın dedim. Hayır, 39 milyon kalsın dedim. Sonra görev verdi. Görevden de 1000 TL çıktı. Arkadaşlar benim şeyim yükseli yoksa düştü mü? Takma at için 9000 daha TL vermeniz lazım aşkım. Aşkım, aşkım. Seni kafayı fena taktım ha. Uçuyorum kanki. Geçin kanki. Hop, hop. Şöyle. Baba, baba, baba yok. Baba yok. Baba yok. Yani belki niye ona öpücük attım? Ne lütfen arkadaşlar, lütfen. Arkadaşlar ben tek ondan aynısını veriyor. Lütfen. Arkadaşlar bana onun aynısını vererek bir de uçma şeyi. <laughs> Arkadaşlar bana bir tane uçma veriyor, bir tane de oynuyor Doğan veriyor. Ne Doğan'dan 3 tane olsa alırım. Ama arkadaşlar hediye. Mesela ona hediye ediyorum. Sevmedim bunu. Bunun aynısını vermiyorum arkadaşlar. Farklı halini veriyor. Arkadaşlar ben de böyle video çekelim. Aşağıdan like. Aşağıdan da yine abone. Aşağıdan da aşağıdan. Bir yerden. Aşağıdan bir yerden. Oyun bağlandı. Neyse bu şey. Arkadaşlar en sevdiğim şey. Arkadaşlar ben bir tane eşeğime dönüştürüyorum. Böyle kostüm değiştiriyorum. Bu benim son kostümüm. Bu niye böyle incelmiş lan? Olabilir. Bunu 45 TL. Arkadaşlar benim önemli bir işim çıktı. İşte ne işi derseniz. Söylüyorum. Sizden günah gitti. Benden günah gitti daha doğrusu. Evet arkadaşlar artık Yani siz de yani böyle garip garip şeyler yapıyorsunuz. Yani Oha lan, ben niye çok mutluyum? Oha. PS'yim çok yavaş çalışıyor. Şu gitmiyor bile lan. Lan. He? Gördün mü? Arkadaşlar işte beni gördünüz değil mi? Oldu. Arkadaşlar benim formam nasıl, formaya girmek 10 numara. Keyfim meyfim 10 numara. Keyfim meyfim 10 numara. Çok kötü değil mi? Şunu Ayşe'nin mesajını açtım. Bye bye. Neden bitti? Soruyorum. İşim çıktı. İşim de şöyle bir şey. Agalar beni çağırıyor. Agalar agalar sözünü tutar. Babalar sözünü tutar. Çok düşünüyorum. E ben ne yapayım burada? Delirmiş bu. Ya ben niye böyle bir PC'yim? Çok kötü. Oha, o sıçıyor mu? Şu halay çeken adamı istiyorum. Halay. Bye bye. Video bitti. Bye bye.